Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Atina'nın merkezi olan Sintagma Meydanı'ndayız. Evet arkadaşlar, bugün Sintagma Meydanı, parlamento binası ve hemen arkamda gördüğünüz Ermou Caddesi'ne küçük bir gezinti yapacağız. Sintagma Meydanı gerek konumu gerek ulaşımı olsun Atina'nın merkezi durumunda. Atina'nın Yunan parlamento binası Sintagma'nın hemen kuzeyinde yer alıyor. Evet, parlamentonun hemen aşağısında şurada gördüğünüz bir anıt var. Anıtın ismi de bilinmeyen askerin mezarı. Evet, bu anıt 25 Mart 1932'de Yunanlıların Türklere karşı bağımsızlık savaşının ilanını kutladıkları ulusal günde açılmış. Ve bu anıtı temsili olarak korumakta olan Evzones piyade birlikleri, askerleri bulunmakta. Böyle iki köşede de varlar. Giyimleri, özel bir giyimlere sahipler. Bunların nöbet değişimleri her saat başında oluyor ve o sırada zaten birazdan onun da çekimini yapmaya çalışacağız saat başını bekleyerek. Orada da daha iyi izlemiş oluruz. Evet, şimdi de saat başı oldu ve asker değişimi gerçekleşiyor. Evet, şimdi şu sol köşeden gelen 3 tane asker. Bir tanesi onları yönlendiren kişi. Diğer ikisi burada nöbete başlayacak kişi. Dinlenme yerlerine gidiyorlar şu anda. Selamlama bittikten sonra kulübenin kenarına geçecekler. Evet arkadaşlar, Ermou Caddesi'ne şu anda girmiş bulunuyoruz. Şöyle gösterecek olursak burası Ermou Caddesi'nin girişi. Şu anda çok çok sakin. Özellikle Atina'nın eski zamanlarına, eski yıllarına göre, yani koronadan azalma var. O yüzden de şu anda bu cadde bomboş. Evet, aynı zamanda bu Ermou'da hemen yan caddesinde bir baklavacı var. Burayı daha önce duymuştum. İsmi Baklavas diye. Hiç gitmek nasip olmamıştı. Yunanlılar baklavayı nasıl yapıyorlar? Nasıl Yunan baklavasını nasıl yapıyorlar? Şimdi onu bir tadalım sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, siparişimizi verdik. 3 farklı fıstıklı baklava sipariş ettik. Birisi burma oluyor herhalde. Birisi normal, birisi de fıstık ezmesi. Bunun toplam 3 dilimi artık küçük bir porsiyon oluyor herhalde. 4 euro. Tanesi 1 eurodan bir tık daha pahalı gibi. Bakalım tadı nasılmış. Şimdi ona bakalım.
Önce bir ezme olandan. Şekeri fazla değil. Yani o yönden güzel. Güzel gözüküyor cidden. Ve de o ezmenin yoğunluğu olur ama bunda hafif bir tatlı gibi. Sütlü Nuriye'ye benziyor yani. Sütlü Nuriye normal baklava göre biraz tatlı olur ya. Hafif sütlü Nuriye tadı var. Böyle hani bastığım zaman zaten yanından şerbet akmadı garip bir şekilde. Ya da az şerbetli yapıyorlar. Baklavayı tuttum. Bir de aynı zamanda buranın kaliteli baklavacı olup olduğunu bilmiyorum. İsmini duydum ama ünlü bir yer diye birazcık. Yunanistan'ın kendisinin belki daha ünlüleri var mıdır kendi çapında? Onu da bilmiyorum ama burası cidden hoşuma gitti. Yani kaliteli bir yer olduğu belli. Artık Ermu Caddesi'nde, Ermu Caddesi'nin en sonunda olan Monastiraki Meydanı'na çıkıyor. Zaten Ermu Caddesi Monastiraki ve Sintagma'nın arasından oluşuyor. Şimdi Ermu'da kısa bir gezintiye çıkalım. Evet, burada da Ermu Caddesi'nin artık son kısımlarına doğru caddenin tam ortasında tarihi bir kilise var. Bu kilisenin şöyle küçük bir esprisi var. Oturma yerlerinde ya da oturan kişilerin %90'ı alışverişten sıkılan aile bireyleri oluyor. Genellikle işte Obot Ermu diye de tabelamızı göstermiş olalım. Şimdi Ermu Caddesi'nin sonuna geldik. Burası Monastiraki Meydanı oluyor. Özellikle burası Osmanlı zamanından kalmış olması lazım diye biliyorum. Zaten mimari olarak cami mimarisinin olduğunu da meşhur. Evet ve bu arada bu cami ve Akropol arasında birçok tarihi mekan bulunmakta.
Evet. Ermu Caddemizde yolculuğumuz bu kadardı. Küçük bir sintagma, küçük bir parlamento binası ve Ermu Caddesi'nde kısa bir yürüyüşten sonra videomu burada kapatayım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ilk video çekişim oldu. İlk deneyimim. Artık bunlardan ders çıkartarak diyelim ya da eksikleri görerek daha da geliştirmek dileğiyle yorumlarınızı yazmayı eksik etmeyi unutmayın.